Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen iMod Fuarı'nda şimdi de NIVOX Shoes firma sahibi Niyazi Melikoğlu ile birlikteyiz. Niyazi Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz.
İyisiniz.
Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. NIVOX Shoes olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Merhabalar, ben Niyazi Melikoğlu. Çok erken yaşta başladım. Çıraklıktan başladık. Yaklaşık 7 senedir kendi işimizi yapıyoruz. Kendi işimizin üzerinde duruyoruz. Modellerimizi kendimiz tasarlıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Bu şekilde yani her sene kaliteye kalite katarak ilerliyoruz yani. Gündemi takip ediyoruz, Avrupa'yı takip ediyoruz. Yurt dışına çalıştığımız için yani durmadan seyahatler yapıyoruz. Bunun üzerinden ilerliyoruz.
Süper. Tamamen kontrol merkezi sizlerde olmuş oluyor yani NIVOX olarak.
Evet, evet.
Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine ayakkabı girince daha da önem arz ediyor. Siz de yıllardır lider firmalardan birisiniz. Bu işin incelikleri nelerdir sizlerden öğrenelim.
Ya öncelikle şunu söylemek lazım. Bu ayakkabıyı şöyle ayakkabı halinde bakınca herkes çok güzel ayakkabı diyor ama bunda yaklaşık 35-40 kişi, 40 tane çalışan arkadaşlarımız var.
Evet.
Her biri ayrı ayrı bir emekleri var. Her biri ayrı ayrı bir parça, yan sanayisinden tut, imalatına kadar zor bir iş.
Evet. Tabii.
Öncelikle bunu belirtmek isterim.
Bir el emeği var burada.
Ya el emeği çok büyük yani. El emeğinden ziyade bunda çok büyük yani emek yani büyük bir emekler var yani.
Evet, tabii siz her sene yeni yeni modeller getiriyorsunuz ve çok da güzel dikkatler çekiyor. <laughs> Bu tasarımınızı da öğrendiğim kadarıyla kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, tasarımı kendim yapıyorum.
Ben biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yani ayakkabıda tasarım çok önemli. Konfor kadar da bir tasarım önemli.
Ya bunun sebebi şey, şimdi çıraklıktan geldiğimiz için ayakkabının şimdi bütün ham maddesini alttan üste kadar her şeyini bildiğimiz için, artık ölçüleri şunları bildiğimiz için şimdi 7-8 senedir dediğim gibi kendi işimizi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dedik daha nasıl başarılı oluruz? Başarılı olmak için hani dedik ki bunun tasarımına kadar her şeyine kadar kendimiz el atmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Bunun için zaten dünyanın İtalya'ya her sene 4-5 kere gidiyoruz. Almanya'ya gidiyoruz, Hollanda'ya gidiyoruz, Dubai'ye gidiyoruz. Yani oradan markaları takip ediyoruz. Markaları gelip burada birebir marka yapmıyoruz. Bunu bir kere belirteyim yani. Hani çakma olarak marka yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani kendimizi beyin olarak yeniliyoruz. Gündem renk olarak yeniliyoruz.
Tabii ki Ar-Ge çalışmasıdır bu.
Ar-Ge çalışması olarak yenileyerek biz de kafamızda bir şeyleri kurup ona göre çiziyoruz.
Hı hı.
Yani her çizdiğimizde ilk seferde aa bu oldu diye sunmuyoruz.
Hı hı.
Kendimiz ilk ayakkabı haline getirip beğendikten sonra biz bunu sunuyoruz.
Sizin içinize sindiğini.
Tabii içimize sinmeyeni zaten biz hani müşterimize de sunmuyoruz.
Süper. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Mutlaka. Mutlaka.
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var peki?
Toplam 38 kişilik bir ekibimiz var.
Güzel, üretimde arkadaşlarımız.
Evet.
Fuarınız nasıl geçiyor? Oldukça yoğun gözüküyorsunuz.
Fuarımız iyi yani, şükürler olsun.
Beklentilerimiz nelerdir?
Hani ya beklentilerimiz tabii ki daha iyi şeylerin olması. Şu an fuar tarihi erkene çekildi. Herkes bir endişedeydi. Olur mu olmaz mı diye. Ama fuarımız güzel. Hani Türkiye'de
Sizi çok fazla etkilemedi ve yine de <laughs>
ya bizi etkilemedi. Ya inşallah burada bütün fuara giren arkadaşlarımızın hepsinin de emeğini boşa çıkarmasın Allah.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü cidden fuar büyük bir emek istiyor ve büyük bir maliyet yapıyoruz yani buraya.
Evet.
Hani şu ayakkabılar dediğimiz gibi hazırlanıp buraya gelmesi yani al koy olmuyor yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Herkes de burada büyük emek sarf ediyor.
Ki burada bir koleksiyon sunuyorsunuz aslında. Burada müşterileriniz ilk defa geliyorlar, görüyorlar yeni modellerinizi. Ki burada yıllardır çalıştığınız yurt dışından müşterileriniz de geliyorlar.
Evet.
Sizleri sırf ziyaret için de yeni model var mı diye merak ediyorlar. Siz de sadece fuarda tabii ki gösteriyorsunuz bunları.
Ya şimdi şöyle bir şey oldu. Eskiden mesela bir modeli bir sene boyunca satabiliyordun.
Hı hı.
Şimdi artık dünya artık hep yeniliğe alıştığı için dünya değişti.
Değişti. Evet.
Durmadan 3 ayda bir yenilik istiyorlar. Hani sen de bu yüzden uymak gerekiyor, uydurman gerekiyor. 3 ayda bir kendini yenilemen gerekiyor.
Ama gerçekten yani tek tip değil de hepsi birbirinden farklı, hepsinin esprisi farklı.
Bu yani. Teşekkürler.
Gerçekten tasarım konusunda sizleri gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Peki siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Ya sosyal medya hesabımız kapalı. Tamamen özel müşterilerimize açık. Onu tabii tasarımlardan dolayı.
Tasarımlardan dolayı
Google'da mesela NIVOX Shoes yazdıkları takdirde direkt bizle iletişime geçebiliyorlar.
direkt iletişime geçebiliyorlar.
Evet.
Siz özel olarak müşterilerinize katalog gönderimi, ürün detayı.
Tabii kataloğu gönderip onlara şifre veriyoruz. O şifreden bizim özel sayfamızdan bizi takip edip modellerimizi görebiliyorlar.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz efendim.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.